Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün altıncı sınıf altıncı üniteyle devam ediyoruz. Bu ünitede elektriği işleyeceğiz arkadaşlar. Günlük hayatta elektriği nerelerde kullanıyoruz? Sokaklarda elektriğin iletimiyle ilgili bir şeyler görüyor muyuz? Evet, bunların cevabını arayacağız. Bu ünitemiz elektriğin iletimi ve direnç arkadaşlar. Birinci bölümde elektriğin iletimiyle başlayalım. Arkadaşlar basit bir elektrik devresinde kurduğumuzda kablonun bir kısmını kestiğimizde, yani arada boşluk oluşturacak şekilde şu şekilde kestiğimizde e, biz bu açıklıktan elektriksel iletkenliği test edebiliriz. Buna test uçları diyoruz biz. Yani bu açıklığa e, çeşitli maddeler bağlanarak sıvı ya da katı, e, bunun elektrik iletkenliği test edilebiliyor. Sıvılarda beher glass içerisine sıvı dolduruluyor ve e, uzantıları sıvının içine aktarılıyor. Kablonun uzantıları. Daha sonra test ediliyor. Ampul ışık veriyor mu vermiyor mu? Ya da katılarda dediğim gibi bunların ucuna bağlanarak ne yapıyor? Test yapılıyor arkadaşlar. Şimdi geçen yıl görmüştük basit elektrik devresi nasıl kuruluyordu. Pil, iletken tel, ampul, bir de anahtar olursa basit bir elektrik devresi kuruluyordu. Burada iki tane basit elektrik devresi kurduk. Birini katılar için, birini sıvılar için arkadaşlar. Şimdi onlara bakalım. Yine biz tanıtımımızı yapalım. Bu gördüğünüz pil. Burada iletken bir tel var. E, duy var. Buna ampul bağlanıyor. Ve kapalı bir anahtar var. Kapalı anahtar olması sebebi de bu test uçlarıyla e, anahtarın bağlantısının kalmaması. Eğer anahtar açık olsaydı test uçları zaten işe yaramazdı arkadaşlar. Dolayısıyla kapalı anahtar çizmek zorunda kaldık. Burada da aynı şekilde biraz önce bahsettiklerimiz var. Sadece farklı olarak beher glass e, kabı var. Şimdi bu test uçlarının e, bulunduğu kısma metal bir kaşık bağlarsak ne oluyormuş arkadaşlar? Metal kaşık bağladığımız anda ampul ışık veriyormuş. Peki çelik tencere bağlarsak veriyormuş. Bakır cezve ampul yine ışık veriyor. Kurşun kalem ucu yani grafit. Sizce elektriği iletir mi? Evet, iletiyor arkadaşlar. Ampul yine ışık veriyor. Gümüş yüzük bağlarsak yine iletiyor. Alüminyum folyo bağlarsak yine iletiyor. Peki ben buraya tahta bağlasam ne olur? İletmez değil mi? Ampul ışık vermez. Peki plastik tarak bağlasam ya da tabak ne olur? Ampul yine ışık vermez. Ee, cam bardak bağlasam test uçlarına yine vermez. Yün kumaş, porselen, seramik gibi şeyler bağlasam yine ampul ışık vermez arkadaşlar. Evet. Bir de sıvılara bakalım.
Sıvılarda durum nasılmış? Arkadaşlar bu beher glasın içerisine tuzlu su koysam ampul ışık verir. Çeşme suyu koysam yine verir. Sirkeli suda yine ampul ışık verir. Deniz suyunda yine ampul ışık verir. Limonlu suda yine ampul ışık verir. Ama şekerli su koyarsam arkadaşlar beher glasın içerisine ampul ışık vermez. Ya da etil alkol koyarsam vermez. Kolonya koyarsam vermez. Yağmur suyu yine vermez arkadaşlar. Saf su zaten ışık vermez. Demek ki elektrik iletkenliğini bu şekilde test edebilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar elektrik e, nelerden üretiliyor? Nasıl ben elektriği üretiyorum ve nerelerde kullanıyorum? Elektrik güneş ışınlarından üretilebiliyor arkadaşlar. Son zamanlarda çok yaygınlaştı e, güneş panelleri. Gerek iş yerlerinin üstüne, çatılarına konularak ya da gerekse tarlalara e, güneşin e, güzel görünen yerlerinde, yani bakısı iyi olan e, yamaçlara yerleştirildiğinde e, güneş enerjisi sayesinde elektrik üretiliyor. Fosil yakıtların yakılmasından yine elektrik üretiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda barajlardaki su gücünden yararlanarak da elektrik üretiliyor. Peki bu elektriği ben nerelerde kullanıyorum? Üretilen elektrik evlerde, iş yerlerinde, okullarda, hastanelerde gibi gibi bir sürü yerde kullanılır arkadaşlar. Çünkü kullanım alanı oldukça yaygın. Bir de elektrik günlük hayatımızda artık olmazsa olmaz e, durumda. Mesela evde elektrik olmadığını düşün. E, telefonunu şarj edemezsin. Buzdolabını kullanamazsın gibi ya da kombini çalıştıramazsın gibi arkadaşlar. Hatta son zamanlarda elektrikli araçlar bile çoğaldı. Evet. Peki bu elektrikler bizim evimize kadar nasıl geliyor arkadaşlar? Bunlar gerek yeraltı veya yer üstünden iletken maddeler yardımıyla gelebiliyor. Ee, Tesla bunun kablosuz bir şekilde iletilmesi için ömrü boyunca uğraşmıştı ama e, maalesef olmadı. Dediğim gibi iletken maddeler sayesinde evimize kadar ya da kullandığımız yere kadar taşınabiliyor. Arkadaşlar elektrik enerjisinin bir noktadan başka bir noktaya geçişini sağlayan maddelere biz iletken madde diyoruz. Yani bunların direnci az. Yani elektrik enerjisine karşı bir direnç göstermiyor. Geçişini sağladığı için de iletken madde diyoruz. Bunlara örnek verecek olursak alüminyum, bakır, gümüş, altın, demir, nikel, platin, krom, çelik, çinko katı iletkenlere örnek verilebilir. Bir de sıvı iletkenlerimiz var. Mesela biraz önce de söylediğimiz gibi tuzlu su, sirke, limon suyu, deniz suyu ve çeşme suyu da sıvı iletkenlere örnek verilebilir arkadaşlar. Yani bu maddeleri biraz önceki bir sayfa önceki yerde e, biz test uçlarına bağlarsak bunlar e, elektrik iletkeni olduğu için Ampul ışık verir arkadaşlar. Bir de yalıtkan maddeler var. Ee, elektrik enerjisinin bir noktadan başka bir noktaya geçişini engeller bu yalıtkan maddeler arkadaşlar. Mesela kauçuk, mum, plastik, silgi, yün, sünger, cam, tahta gibi maddeler katı yalıtkanlara, şekerli su, alkollü su, kolonya, saf su gibi maddeler de sıvı yalıtkanlara örnektir. Bunları da bir önceki sayfada beherglasın içine ya da yandaki diğer birinci duruma yerleştirirsek bunlar da ampulde ışık olmaz arkadaşlar. Ampul ışık vermez. Çünkü yalıtkan bunlar. Günlük yaşamda evimizde mesela prizler var değil mi? Prize dokunduğumuzda bize elektrik çarpmıyor. Ama prizin içinde elektrik var. Nasıl oluyor arkadaşlar? İşte prizin dış tarafında bulunan plastik yalıtkan. Ya da e, lambayı yakarken evde o anahtara dokunduğunuzda, açtığınızda size elektrik çarpmıyor değil mi? Ama açtığınızda lamba yanıyor. Demek ki içinden elektrik gidiyor. Ne ile gidiyor? İletken tel sayesinde gidiyor. Ama sana elektrik çarpmıyor çünkü dışı yalıtkan gibi. Arkadaşlar ya da e, çeşitli kullandığımız elektrik tesisatlarında da bu durum böyle. Mesela e, matkabın matkabın içinde elektriksel bir iletim var. Ama seni çarpmıyor. Niye? Matkabın dış yüzeyi e, plastikle kaplı olduğu için yalıtkan. Ya da kablosuna tuttuğunda seni çarpmıyor ama kablonun içinden elektrik iletimi sağlanıyor. İçindeki iletken tel maddeyi, elektriği iletirken dışında yalıtkan olduğu için seni elektrik çarpmıyor. Arkadaşlar iletken kablonun içi e, iletken, dışı yalıtkan dedik. E, bu yalıtkan kısımlara genelde mesela prizlere ya da elektrik anahtarlarında plastik ya da mika gibi şeyler kullanılıyor sizi çarpmaması için. Tornavidanın yani kontrol kaleminin ucu iletkenken sapı yalıtkan arkadaşlar. Yine tencerenin kendisi, evde yemek pişirdiğiniz tencerenin kendisi iletkenken sapı yalıtkandır. Bunun gibi bir sürü örnek verilebilir. Arkadaşlar hava normal şartlarda yalıtkan iken yağışlı havalarda yani şimşek veya yıldırım olayları sırasında bu iletken hale geçebiliyor. Bunun da sebebi nem ve yüksek elektrik enerjisi etkisidir arkadaşlar. Aynı zamanda argon ve neon elementleri de yani gazları da elektriği iletebilir. Elektrik direkleri ile trafoların bakım ve onarımında çalışan teknisyenler iş güvenliği sebebiyle arkadaşlar yalıtım özelliğine sahip eldiven, ayakkabı, izole halı, sehpa gibi koruyucu ekipmanlar kullanmak zorundalar. Çünkü e, orada tehlikeli iş yapıyorlar arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.